Öncelikle hoş geldiniz. Ee, şu anda tabii ki az önce de ifade etmiştik ki Y K S sonuçları ilan edildi. Ö S Y M Başkanlığı'nın açıkladığı gibi üç milyon üz-, üç milyon üzerinde öğrencimiz, vatandaşımız sınavlara girdi ve sınav sonuçları da açıklandı. Tabii ki bu sınav sonuçlarının açıklanmasıyla beraber öğrencilerimiz bir tercih sürecinin içerisine girecekler. Ö S Y M'nin belirlediği takvim doğrultusunda da yirmi yedi Temmuz'da dokuz Ağustos arasında öğrencilerimiz tercihlerini yapacaklar. Bizler de öğrencilerimizin doğru tercih yapabilmeleri, hayallerindeki, ideallerindeki mesleklere kavuşabilmeleri adına ve bu süreç içerisinde herhangi bir şekilde kafa karışıklığına sebep olmamaları adına tercih danışma merkezlerimizde, okullarımızda aktif hale getirdik. L G S'de yaptığımız gibi şu an itibariyle okullarımızda rehber öğretmenlerimiz tüm çocuklar, öğrencilerimize, ailelerimize, e, tercihlerle ilgili danışmanlık hizmetlerini vermeye başladılar. Bize de Safranbolu'muzdan dokuz yüz yaklaşık öğrencimiz sınava girdi ve sınav sonuçlarında bu öğrencilerimiz ellerine aldıklarında başarı puanları ve normal sınav puanları üzerinden de tercihlerini gerçekleştirecekler. L G S'de de yine sizin Birlik Haber Gazetesi'ni ziyaretimizde de açıklamıştık Safranbolu'muzun akademik başarısında sınav sonuçlarının çok başarılı olduğu ve çıtayı her gün yükselttiğini ifade etmiştik. Yine Y K S sonuçlarında açıklandığında biz okullarımızdan aldığımız verilerimize baktığımızda ilk on bine giren öğrenci sayısında, ilk yirmi bine giren öğrenci sayısında ve diğer, e, öğrencilerimizin kendileri beklediği puanlar ve sıralamaya baktığımız zaman çok iyi bir yerde olduğumuzu ve her geçen günde bunu, e, yukarıya doğru taşıdığımızı görüyoruz. Tabii bu noktada da öncelikle burada bu işin mimarları olan kıymetli öğretmenlerimize, okul yöneticilerimize, bize her zaman destek veren ailelerimize de çok teşekkür ediyoruz. Ortada bir başarı varsa bu başarı, e, öncelikle öğretmenlerimizin fedakarlığı, gayreti, öğrencilerimiz ve velilerimizin de kıymetli destekleri, yine paydaş kurumlarımızın destekleriyle iyi bir noktaya doğru ilerliyoruz. Burada ben, e, tabii ki bu sonuçların alınmasında, e, bize destek veren tüm paydaş kurumlarımıza, yöneticilerimize, öğretmenlerimize teşekkür ederken aynı zamanda kaymakamımıza da verdiği destekler için çok, çok teşekkür ediyoruz. Az önce de ifade ettik, öğrencilerimiz tabii ki bir meslek seçecekler. İnsanların hayatında önemli dönüm noktaları vardır. Bu dönüm noktalarından bir tanesi de bir meslek seçimidir. Şu anda işte bu tercih sürecinde de bu meslekleriyle ilgili bazı, e, hususlara da dikkat etmeleri gerekiyor. Benim de branşım bir rehberlik olduğu için birkaç konuda da buradan öğrencilerimize, e, hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Öncelikle öğrencilerimiz tercihlerini yaparken tercih edeceği mesleklerin ilgi yeteneklerine uygun olmasına ve tercih ettiği mesleklerde de mutlu olabileceklerine dikkat etmeleri gerekiyor. Bazen öğrencilerimiz kendi ilgi, istek ve yeteneklerinin dışarısında Başkalarının veya anne babalarının hayal edip de ulaşamadığı meslekleri tercih etmeyle kendi ideallerindeki ve hedeflerindeki mesleği tercih etme arasında kalabiliyorlar. Burada tabii ki bir insan mesleği yapmaya başladığı zaman aile hayatı, sosyal hayatı, tüm hayatını bu meslek üzerinden yürütecek. Mutluluğu ve mutsuzluğu da buna bağlı olacak. E, önemli olan hayatta mutlu olmaktır. Mutlu olduğunuz sürece başarı da gelir. Biz hayatta başarılı olmak istiyorsak, mutlu olmak istiyorsak da tercihlerimizi kendimizi tanıdığımız ilgimiz, yeteneklerimiz, yeterliliklerimiz doğrultusunda ve hedeflerimiz doğrultusunda yapmamız gerekiyor. Tam da işte bu noktada bir kafa karışıklığına girersek okullarımızdaki rehberlik öğretmenlerimize müracaat etmelerini öneriyoruz. Yine e, tercih edecekleri üniversitedeki bölümlerle ilgili gelecek on yılda bu bölümlerin e, durumları ne olacak? Gelecek elli yılda ne olacak? Bunlara bakmaları lazım. Dünya malumunuz hızlı bir değişim ve dönüşüm içerisinde. Bu değişim ve dönüşüm içerisinde bizim geleneksel meslekler dediğimiz mesleklerin bir kısmı e, eskilerin deyimiyle tedavülden ağır ağır kalkarken bunun yanına yeni meslekler ortaya çıkıyor. Dijital bir değişim dönüşümden bahsediyoruz. Endüstri dört sıfır, Endüstri beş sıfırdan bahsediyoruz. Bunun getirdiği yapay zeka var. Buna bağlı bu kavramlarla ilgili, işte nesnelerin internet dediğimiz kavramlarla ilgili birçok meslekler ortaya çıkıyor. Mutlaka öğrencilerimizin, gençlerimizin tercih yapacak e, kıymetli kardeşlerimizin bu mesleklerin geleceğiyle ilgili iyi araştırma yapmaları gerekiyor. Yine aynı şekilde geleneksel mesleklerin bundan sonraki süreçteki durumunun ne olacağı ile ilgili araştırmalarını yapmaları gerekiyor. Kendi e, yeterlilikleri, yetenekleri ve ilgilerine göre seçecekleri üniversitenin tüm koşullarını iyi araştırmaları gerekiyor. Ben onlara buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Tercih kılavuzundaki seçecekleri bölümlerle ilgili tüm detayları iyi okumalarını tercih ediyorum. Tabii ki tercihlerde bir vakıf üniversitelerini seçecek olan kardeşlerimiz var. Devlet üniversitelerini tercih edecek olanlar var. Tüm o ayrıntıları, kılavuzlarda belirtilen maddeleri çok dikkatlice okuyup oradaki yurt dışı imkanları nedir? Yandal alanları nedir? Dikey geçiş imkanları nedir? Yabancı dil olanakları nelerdir? Bunları dikkatlice okurlarsa e, baştan itibaren doğru bir tercihte bulunmuş olacaklardır. Ve doğru bir tercihte bulunan insan da bundan sonraki süreçte minimum diyorum en az elli yılını bu meslek, yani mezun olduktan sonra elli yılını seçeceği meslekle devam ettirecek. Bu seçtiği meslekte onun sosyal hayatını etkileyecek, mutluluğu veya mutsuzluğunu dolaylı veya dolaysız şekilde etkileyecek. Ben bütün gençlerimizin tercihlerini doğru bir şekilde yapacaklarını, kendi idealleri, hedefleri, ilgileri ve yetenekleri doğrultusunda yapacaklarına inanıyoruz. Bunlarla ilgili biz zaten tüm eğitim öğretim süreci içerisinde rehberlik öğretmenlerimiz, sınıf rehber öğretmenlerimiz konuyla ilgili sürekli rehberliklerini yaptılar. Ama yine de e, ola ki öğrencilerimizin herhangi bir şekilde danışmak istedikleri bir husus olduğunda da okullarımızın tercih danışma merkezlerine de kendilerini bekliyoruz. Ee, İnşallah bundan sonraki süreçte öğrencilerimizin yapacağı tercihlerle üniversitelerimize yolcu edeceğiz. Ee, kendilerine bu ülkeye katacakları, tüm insanlığa katacakları kıymetli değerler için şimdiden kendilerine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Ailelerimiz de her zaman öğrencilerimizin bizlerin yanında, onlara da çok teşekkür ediyoruz. E, şimdiden öğrencilerimizin gidecekleri üniversitedeki e, başarıları olmaları yönündeki vereceği destekler için de ailelerimize teşekkür ediyoruz ve ailelerimiz de e, kazandıkları üniversite için gençlerimiz adına tebriklerimizi iletmek istiyoruz. E, bizler Safranbolu Eğitim Ailesi olarak tüm e, bireyler olarak tüm eğitim paydaşlarıyla beraber inşallah güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu yapılan güzel işlerin bir de görünür tarafı var. Bu görünür tarafında da en büyük desteği siz basın mensuplarımız, kıymetli basın mensuplarımız, medya mensuplarımız veriyor. Ben de bütün basın mensuplarımıza, medya mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah bu güzelliklerin artarak devam ettirilmesi artı farkındalık oluşturmasının da anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyorum. Tekrar buraya kadar geldiğiniz, misafirimiz olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Tüm öğrencilerimize, geleceğin Türkiye'sini inşa edecek kıymetli yavrularımıza da şimdiden başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.